Şimdi aldatma sonrası iyileşme nasıl gerçekleşir? Öncelikle böyle aldatılan kadınlar üzerinden biraz konuşayım. Seanslara eşlerini getirmek istiyorlar. Lakin eşler de seansa gelip bununla yüzleşmek istemiyor. Ya bir seans geliyorlar ya iki seans geliyorlar. Eşlerini susturabilmek ve o konuyu kapatmak için. Çünkü hata yapan kişi konuyu hemen böyle kapatmak istiyor. Konuyu kapatmak istiyor lakin siz de ondan istiyorsunuz ki yani oraya gelsin ve o kendisini düzeltsin, ilişkimizi düzeltsin çünkü o hata yaptı. Şimdi arkadaşlar tabii ki ideal olan yol budur. Yani siz eşinizle birlikte aldatma sonrası seansa geleceksiniz. Bunun üstüne konuşulacak. Orada yüzleşmeler yapılacak ve yeniden bir güvenli alan oluşturulmaya çalışılacak. İdeal yol bu. Ancak ideal yol kitaplarda yazan hayatta her <laughs> zaman uygulanmıyor. Çünkü bu eşler seansa gelmek istemiyorlar. Yüzleşmek istemiyorlar. Bir seans, iki seans geliyorlar. Sonrasında bildiklerini okumaya devam ediyorlar. Şimdi oradaki değişim tamamen sizin elinizde. Orada gücünüzün farkına varmanız gerekiyor. Bu adam bir hata yaptı değil mi? Yani hata yaptı ve hatasının farkına ve evliliğini de öyle bir hata içinde yıkmak istemiyor. Şimdi eğer konu buysa, şimdi aldatmanın türüne göre de affetme konusunu ele almamız gerekiyor demiştim ya. Kişi zaten ayrılmak için aldatıyorsa ve bunu eşinin gözüne gözüne sokuyorsa, diğer kişiyle bir hayat kurmaya da başladıysa, yani orada zaten sizin ilişkide affetme gibi bir şeyiniz yoktur kişi çünkü zaten devam etmiyor. Orada yine hukuksal olarak haklarınızı koruyarak karşı tarafı canını acıtarak bir ayrılık gerçekleştireceksiniz. Yani burada da ben kadınlarla karşılaşıyorum. Yani ben bir şey istemem falan. Hayır yok. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu haklarınızı kesinlikle hukuk, eğer böyle aldatılmayla bir ayrılık süreci yaşıyorsanız karşı tarafta sessizce, ses çıkarmadan gizli gizli arka planda, yani tabiri caizse sinsice, çünkü sizi üzerek, yani kötü bir ayrılık, o kötü bir ayrılıktır yani ve o ayrılığın da bedelini karşı taraf ödemesi gerekir. Eğer kişi evliliği düzeltmek istemiyorsa her şeyin bir bedeli var ve eşinize de ben bir şey istemem, ben çok gururluyum falan yok arkadaşlar. Yani burada gurur murur çok anlamsız şeyler. Sizin canınızı acıtmış karşı taraf. Siz de hukuksal olarak hakkınızı alıp, böyleyse eğer oradaki şey, <laughs> hakkınızı alıp öyle ayrılacaksınız. Şimdi burada ne? Diğer konu, eşiniz pişman ve devam ediyor ilişki ama seanslara da gelmek istemiyor. İkinci olasılıktaysanız, şimdi burada arkadaşlar bir hata bir kere yapıldığında tekrarlanır mı? Eğer sistem değişmezse tekrarlanabilir.